Giresun FB gelmese 3 sene önce Giresun tutardım. Bence tam tersi işte orada yendi diye tutman lazım abi. Nasıl bir bakış açısı? Abi hemen güçlünün yanında olma. Hep bu adam gibi yanında. Sen de bir sus da. Bu ne? Cidden round'a bak.
Ne ara Gio başlandı hocam. Bir saniye başımı çevir.
<laughs> Video bitti, video başlandı. Edit izlendi.
Hadi ben kime geçelim o zaman.
Neye? Belki mi?
Ben kime geçelim.
Belki. Haydi. Dün sordu bir tane. Senden sonra. Oğlum lan adam bak şimdi.
Ne sordu? Zor muydu?
Adama diyorum ki içinde ateş yanıyor mu diyorum. Uzaktan alakası var diyor.
He, güneş.
Cevap de biliyor musun? Baca amına koyayım.
Ne?
Lan nasıl uzaktan alakası var amına koyayım seni ya.
Ayda oğlum ya. Yazıklar olsun.
Siktir git ya. Uzaktan ne uzağı amına koyayım ya.
Alakasız yok alakasız diyecekmiş ha. Yanlış söylemiş. Ne alakası var diyecekmiş.
Bacağın içinde direkt yanmaz mı? Ya siktir git amına koyayım ya.
Yok, uzaktan alakası yok. Hani şömine düşün, altında ateş yanıyor. Üstten bacadan çıkıyor abi yani içinde ateş yanıyor dersin.
Aynen doğru, hiç yok alakası. Şey yapıyorlar. Sis atıyorlar oraya.
Ateş bacada yanmıyor da uzaktan mı alakası var ama sence? İlkeyi olsun.
Abi bu mantıkla biz yani her şeyi uzaktan deriz amına koyayım o zaman.
Abi bilemedim valla.
Tamam da ben uzaktan demedim, dolaydı oralar. Hayır uzaktan dedin lan. Aç izle lan. Amına koyayım yalancı. Uzaktan dedin amına. Net hatırlıyorum. Yalandan bilmeyelim diye. Yalancı pelesenk.
Vara gidiyoruz. Vara gidiyoruz.
Hadi lan izleyelim. Ben bulamam onu. Sen bulursun. O dakikayı.
Şimdi onu mu arayayım? 2 saat. Evet, sonlara doğru bulunur hemen. Bak. Sonra sen şey diyeceksin. Abi silsene kaydı ya falan diyeceksin. Ne ya? Öldüm herhalde. Ben bulursam açacağım mı? Açacağım. Aç.
Çıkar göster.
Uzaktan dedi.
Beşli kart gözüküyor.
%100 eminim abi ben.
Koyup geliyorum.
Aa, Domino's. Bastım İstanbul. En güney. Muscat. Aa. Buldun mu? Bulamadın. Senin aradığın kısım yok oğlum. Bu ne lan? TDB'sini arayacağım. Ya. Kuzey'le mi oynuyorsun? Ben bugün şeye baktım. Beyblade var mı diye. Beyblade neydi? Bir şey mutant mı? Bir şey var. Yeni versiyon çekilmiş. Mutant neydi? M ile başlıyor. O var işte. Eskisi yoktu. Da. Max Kuzey derken en güneyin kuzeyi mi? Demek <gasps> Dadaş haklıyım mı?
Battle Brawlers mı var?
Ne? Battle mı?
Beyblade Battle Brawlers. Öyle bir şey olmaz.
M ile başlıyordu.
Değil mi? Nasıl Alper?
Monsiyon mu?
Bir bakayım.
Sen diyordun, sen geçen diyordun o var.
M ile başlıyor lan.
O dediğin vardı.
Beyblade. Metal Fury var o mu?
He, Met diyor mu lan?
Metal Fusion.
He, Fusion öyle bir şey o.
Beyblade. Bu fena oğlum. Jingalı versiyon.
Onu izlemedim hiç. O var. Bilmiyorum karakterleri.
İzleyebiliriz hoca. Ben ne dedim daha demin? Battle Brawlers gibi bir şey sağladım. O neymiş acaba?
O. <laughs> Bilinçaltı test.
<laughs> Battle öyle bir şey yokmuş oğlum.
Allah.
Battle Brothers ayrı bir şey mi acaba ona bak.
Lan Veyotar yazıyor sandım.
Ha!
Vekator diye biliyorum.
Bakugan Battle Brawlers'mış. Okey tamam.
Ha, sen hep Bakugancılık yaptın abi.
Tamam.
Tamam.
Sen Bakugan'ı savundun abi.
Savundu. He, adam Norveç. Norveç.
Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamasında Icardi Ali Koç yazılı forma giydi.
<laughs> Allah Allah.
Aha. Dadaş, Dadaş ne düşünüyorsun?
Dadaş. Cevap ver bunlara.
Anlık haber girilmiş.
O açıklamalara cevap vermen lazım.
İlgimi çekmiyor oğlum Dadaş var ya bugün harbiden şey gününde ha.
Kapamış kendini. Aslında bunu tüm hayatına yapsa.
İçeride.
365 güne. Güzel olur bence.
Online ödev yapmak için site açtım ama aşırı yavaş şu an.
Siteye para verdim bir de. Ney? İnternetten de alayım, siteden. Ve şampiyonluğu daha büyük olay.
Online ödev yapmak için.
Oğlum oldu işte, yetmiyor mu? İlla futbolda mı olacak arkadaş ya? Basketbol spordan saymıyorlar ki abi. Görüyorsun değil mi?
Vallahi.
Yani handball da olsa öyle bir şey var mı? Saymayacağım. Bu ne ya? Fatih zaten futboldan bin kat daha kaliteli. Bak gerçek değerini anlayanlar burada. Çok daha büyük diyor. Derslerde artı 10. Götüm çıktı ödev bitireceğim diye 5 sekme açtım. Ne ödevi oğlum ha? Söyle bize. Onu ne? Anas. Diyorum ki bizim şamp olmamız Icardi'nin Ali Koç forması giymesinden daha önemli. Ya. Arkadaş sen bir R yaptın gibi geldi ya. Sen de haklısın değil mi? Yatay. Sen de haklısın ama yatay daha.
Video kaç izlendi Çote? 10K?
Dur bakayım.
200K?
Saniye.
İngilizce metinlerden bir sürü etkinlik veriyor. Onları yapıyorum. Pek bir olayı yok. Anlatacağım. Sadece bitirmek istiyorum. No hablas English. Şey gibi mi böyle boşluk doldurma falan mı? İşte ikinci hali, üçüncü hali. Zamana göre çekiyorsun falan öyle mi? El atıyor. O kim ama?
3 dakika nasıl hızlı geçiyor ya. Bak yine. Şu şeye bakayım öyle gideyim.
Bu ne lan?
Videomuz anlık olarak
Rekor bir izlenme.
1027 izlenmiş.
Oo. Bir günde mi?
Bir günde.
Nasıl? İyi değil mi?
Ortalama.
Ha, o zaman yatay sen gelme abi.
Yatayı çok şey yapmamışlar ya.
Sevmemişler.
Sevmemişler abi.
Oğlum adam gibi.
Yatay çok içine kapanıktı. Videoda çok gergindi. Yorumları gelmiş.
Wasabili fıstık ya. Ya sen wasabi'yi nah yersin. Wasabi'nin fiyatını biliyor musun sen? O yediğin şey fake wasabi. Muhtemelen. Wasabili fıstığı nah alır yersin bu arada. Datayı çıkar bir sonraki videoda 10K diyor. 7 DK yanıyor otobüs diyor. Nereye gidiyorsun lan? Wasabi'nin V'sini yiyor olabilirsin bence. W'sunu. Muğla'ya dönüyor. Oğlum adam her yerde internetle bir şey yapabilme kapasitesine sahip. Wasabi'li fıstık iğrenç diyor. Yatay bu konuda susmayı tercih etti. Bu rezilliğe dayanamadı.
Kusuyordum diyor. E aslında her şey veriliyor. Sadece boşluktan dünyalar kadar var. Site yavaş olduğu için bitmesi çok zor. Allah Allah. Nasıl bir site yavaş olabilir abi? 3 boyutlu mu soruyorlar? Danza Kuduro. Ne diyormuş Danza Kuduro'da? Kaplumbağalar gelsin. Pizza yiyek. 20 kaç bu? 4. Ortak bir şey yapak. Yapıyoruz işte. Sohbet ediyoruz. Sohbet etmek ortak bir şey değil mi?
Abi ya.
Amçık. Bu hayır ortak bir şey de laptopu açacağım demiş. Geçen ertelenmek isteyen çok daha çünkü altına öyle altına. Aha. Cehennem geldi. Bu ne la? Kambo bu Brezilya mı? Yoksa bu araba blur'u normal mi?
Brezilya mi diyoruz ona? Oo, Uganda tahmin de iyiymiş.
Araba blur'u var gibi ama bu normal blur gibi geldi bana ya.
Hmm.
Daha ince olması gerekiyor. Öleceğim herhalde. Lan Gana'ymış. Lan niye kalındı blur? Kazak. Ne yazıyor? Lan bu var ya okursa. Adam da Uganda'ymış. Gana dedik. Ben de yaklaşık 180 tahminimde Gana demiştim.
Ne çıktı daha deminkisi? Bana mı çıktı?
Gana. Lan nasıl ölmedi? Ay şansınız.
Oğlum çarpan yok mu?
Bu ne ya?
Danza Kuduro mu?
Lan sattım. Bu ne oğlum ya? Kaybedeceğim ha.
Amerika mı? Allah. Kesin Kanada falan. Yok. Lan yine yetmedi amına koyayım. DK'ye ver la. Şifre 2'yi. 10 saniyede yapsın. Yunan mı? Güney Afrika mı? Nasıl bir ikilem ama? Kolaysa yaparım bir şeyler. Onlar J2 falan öğreniyor ya. Senin seviyen kaç? Z69 ah. Ah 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 o o. Hadi güle güle. Yine başladım üzerine. Aman koyayım.